Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Çok kullandığımız bir kelime var, zikir. Allah'ı zikretmek. Ne kadar muhteşem, büyük ve iç açıcı bir ibadet olduğu, sevabının ahirette ne kadar büyük kazançlar getireceği konusunda bilgi vermeye bile gerek yok. Ancak sürekli ve sünnete uygun yapılan zikir, bu bahsedilen muhteşem zikirdir. Bunun günlük, haftalık diye bir program dahilinde yapılması daha kazançlı olur. Dua ile başlayıp dua ile bitirilse daha kaliteli bir zikir olur. Sesli yapılan zikir, kendi kendine oturduğunda sesli yapılan bir zikir, ortamı oluşturulmuş, huzurlu ortamda yapılan bir zikir daha değerlidir. Aynı zikri sürekli tekrar etmek, Subhanallah, La ilahe illallah, Subhanallah, La ilahe illallah, Allah akbar, La ilahe illallah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allah akbar. Bunların tekrar edilmesi daha kaliteli, daha çok sevap kazanmaya yöneliktir. Abdestli iken zikir yapmak daha faziletlidir hangi zamanda daha kalp huzuru sağlanıyor, kulak ve göz meşgalesi daha az oluyorsa o zaman zikir yapmak daha faziletlidir. Ve insan bedenini zorlamadan, kapasitesini zorlamadan usanma ve bıkkınlık oluşturmayacak bir zikir yapmayı tercih etmelidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.